Bura gel.
Öldü bu.
Çok güzel ya. Hey.
Woohoo. Adam ana.
Tamam.
Lan buraya.
Tamam.
Allah.
İki kişi atladı sola.
Hə, Rus idi.
Yo, yaxşı oynamağından demirəm, ey Yuska.
Sola iki kişi atladı.
Rusların interneti çox güclü olur.
İki.
iyirmi M S-dir adam.
Tullandı.
Adam canı yoktu.
Watch out! Watch out!
Şeyin orada. Vurdum.
Əla.
Arkaladı, arkaladı.
Əla. Oynayıram. Mən qabağa sal.
Onun için burada burada.
Ya.
Burada.
Yuska niyə çalsan? Ha.
Saldı.
Hə, mən vurdum.
A, şey.
Adam var.
Hadi.
Gəl.
Bot var şurada. Şunu da vur bak. Şunu vur bir.
Vurma, vurmayın da məndədir.
İzləyəcəm şey. Bilirəm.
Heç nə olmaz.
Al al bunu da.
Ana.
Bunu da vur al.
Bot. Bot.
Şey, kimin astırandaki
Bilirəm, bilirəm, elə deyəcəm elə. Vurmaq məcburiyyətindəyik.
ama indi demə ya. İndi adam var.
Oyunun başı olduğu üçün həm də takım olmaz.
Senin canı yoktu can. Allah yaş M dörd bitirmədi ya.
Ah. Yaxşı oyunçu deyil, yaxşı oyunçu deyil.
Bana niye vurur?
Baqa girdim.
Değil değil.
Baqa girdim, mənə bir də bomba atın. Mən patladım gözlə özümə.
Neredesin?
Özümü də patladım gözlə.
Pis baba ki.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa.
Bomba yok.
Abi. <laughs> Yanıma niye
Aa.
Ya ben şey attım.
geldiniz?
Önemli değil.
Yuska diyorsun.
Yusuf'adır o. Ne olacak zaten?
Aa sensen.
Adam.
Bana xaritamda gösterme axı.
O kimin nə qədər sökür ha? Ha, böyüyə at. Canı yoxdur.
Propu alan idi.
Canı yoxdur məndə.
Harda da? Bitti.
Yargı modu off.
Elə
Ha aynen.
Watch out!
bil adam pusmuşdu ya orada.
Aynen.
Ben bay
Gelin.
Aldım. Van'ı tutuyor. Tam oraya gel. Adam. Tamam devam devam.
Bunu dostu ola.
Onu kaldırmasın ya.
Böyle
Bir dakika.
bir bakalım.
Marked a location.
Efendim.
Full bot da geldi.
Tamam.
Watch out!
Sıkıştı Yuska bu ya. Yuska. Yuska çık çık.
Mənə niye vurur?
Yuska sıkıştı çık.
Peki. Vuralım vuralım. Yo ses iyiydi, adam adam var.
Watch out! Down.
Burada burada.
Taştı taştı.
Hı.
Marked a location. Watch out! Watch out!
Adama bak lan.
Gitme gitme.
Uyumuş.
Ahmet kıpırdama.
Uyumuş burada. Adam adam adam.
Toki'de adam adam adam.
Allah kör oldum. Üste çıkıyor. Bombayı.
Üste çıkıyor. Aldım bir tanesini. Bir daha geldi.
Ha gördüm.
Aa,
Çekil.
yan binada.
Marked a location.
Adam yan binada.
Çok vurdum ona, canı yok onun.
Tamam. İba buraya gel.
Məni tuta bilərsən. İşte bura gəl.
Öldü bu.
Çok güzel.
Atladı geliyor.
Tamam. Geldim ben.
İbo abi beni tut.
Çok güzel be.
Aldık aldık ya.
Kendim işte alan atmışsın.
Aa, Uaz geldi. Uaz geldi buraya. Araba geldi.
Oy.
Woohoo.
Bir kili bile alabilmedi.
Ben ben duydum ya. Ben duydum. Araba geldi. Oy. Hadi gidelim gelin.
Hadi gidelim gidelim.
Şurada iş koltuğu.
Başka
Nerede maşına tekeri patladı? Kim oturacak o maşına?
Ulan yine attı.
Aa.
Aha şunu.
Adam adam.
Tamam.
Uy. Ah adam var.
Bak bak.
Kafa at. Kafa at onlara. Hadi uzaktan vuralım be. Hadi hadi. Ama arabayı yakın getirin. Basalım direkt.
Bekle alıp geliyorum ben. Siz gidin geliyorum ben.
Aa gidiyor gidiyor. Ben de ben de o.
Ha İbo abi.
Çok iyi.
Ee, onu vur da ben açıktakini vurayım.
Ya bu araba buraya sıkışmış ki ya. Nasıl bu saçmalık böyle anlamadım ki.
Öyle şeyler garip garip şeyler oluyor.
Şeye drop düştü şuraya.
Yok.
Marked a location.
Ha, seni çağırır.
Tamam şey.
Üf yat. Salam ay Sercan necəsən?
Salam deyirlər.
Yaxşı.
Yaxşı ol canavar.
Yaşlı. Allah'ım yarabbim.
Abi çok tatlı be.
Çok çok.
Sür İbo abi sür. Abi bu son adam bende ya.
Hadi bakalım.
Watch out!
Tamam tamam.
Watch out!
yirmi dört tane kill yapan. yirmi yedi yeter. Okay. E şimdi herkes Godzilla'ya geçmiş.
I'm out. Need ammo.
Godzilla çok güzel ya. O da çok güzel. Morintikan da çok güzel. Yo bence ikisi de çok güzel.
Mon
Şöyle kıyıdan köşeden gidiyorum belki.
Aa, belki olur. Ama alan ölmesin be.
Ha, pusur. Aa evde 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 gördüm.
Watch out!
Tamam.
Hı, ben de A V M atacağım. Bak burada.
Watch out!
Burada.
Marked a location.
Üç girdim. Tamam tamam gördüm.
Ben de. Gözü güzel.
Al.
O kim oynayır ha?
Güzel. Vurma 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 abi, yumruk atacağım.
Ne yapıyor acaba bu?
Gel lan buraya.
Tamam.
Allah.
Hı?
Aa, arkadaşlar yirmi dört tane kill bende.
Yumruqdan getdi.
Güzel.
İyi.
Ha, bak buraya girmiş bekliyor.
Adam aynen. Gel ya pusucu.
Huh. yirmi sekiz puan. Deməli otuz otuz kill, otuz üç kill. otuz üç kill'den çok güzel bir video videomuz dostlar.
Oo.
Video beğendiyse like atmayı, beğenmediyse bunu atmayı unutmayın. Gelen videoda görüşürüz.